Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şu an kuzenimle birlikte oyun oynayacağız. Doğru değil mi kuzen? Kuzen.
Evet.
Şimdi
Ege diyeceğim ben sana.
D G
Neredesin şu an?
buradayım.
Ha, arkamda. Ben markete gideyim mi?
Hadi gel ev ev satın alalım mı?
Olur.
Gel ev satın alalım.
Ne tarafa? Araba alalım.
Tamam dur ya. Her şeyi birden istiyorsun bütün kızlar gibi. Bir araba, bir ev, bir o, bir o, bir na.
Ara.
Aa. Gel.
Evi sen istemedin mi?
Ev ama ev erkekler istiyor. Bir fakir arabasına binme. Bin.
Dur, dur şunu bırakamadım.
Binsene. Kuzen binsene.
Ha, biliyorum.
Kuzen kanatların, melek kanatların dışarıya çıkıyor. Melek melek.
Ablamın sesi geliyor. Peki. Hadi şuraya yapalım, ben istiyorum.
Şimdi sen o ben sen buraya yap, ben de oraya yapayım. Ya da ay, yapma, dur ya dur yapma. Bir yaptı ya. Neden yaptın ki?
Yapmadım ki, daha yeni.
Ama satın aldın.
Evet.
Evi koy, hangi evi koyayım? Normal ben havuzlu ev koymayacağım.
Ben şu an koyuyorum.
Ben en sevdiğim evi koyacağım.
İki, sanırım ikimiz de aynı yere koyuyoruz. Olabilir mi? Evet, aynı. Ege.
Benim istediğim evi neden koydun?
Ben de onu istedim çünkü.
Arkasında çok güzel oyun parkı var.
Ben bir araba bakıyorum. Of ya.
Ama, ama senin böyle bir şeyin var mı ha?
Ha.
Benimkinin arkasında oyun parkı yok.
Ya ara...
Şimdi bu araba benim, tamam mı?
Hangi birisi benimki?
Şöyle bir şey diyeceğim. Biz karı koca mıyız?
Manyak.
Bence karı koca olalım. Ama oyunda <laughs> gerçek hayatta karı koca olursa ağzımıza çarparlar.
Ben üstümü değiştireyim mi? Ben üstümü değiştireyim.
Eve git değiştir. Senin soyunurken yüzünü görmek istemiyorum.
Ya oyunda diyorum manyak.
Hadi.
Deli.
Hadi çık evine git. Hadi hadi hadi. Hadi kovuyorum hadi. Bir kalkamadın ya. Bir kalkamadın.
Ay deli.
Maviş maviş saçlarımı tarayayım. Dur otoparkı da kapatayım. Nerede düğme?
Ben gidiyorum.
Düğme yok ki. Kendisi kapatayım.
Ege. Bir şey söyleyeceğim mi bugün ne olduğunu?
Dur.
Ege.
Arkadaşlar kanalıma abone olun lütfen. Dedem vefat etti. Abone olun lütfen. Ara abone olun lütfen. Dur devam edelim. Dur ben burada
Ve bugün Afyon'a geldik. Dedem var. Vefat ettiği için. Ay diyemiyorum ya.
diyemiyorsun, sus.
Egemen yine sinek geldi.
Gelsin gelsin. Sus hadi, videodayız.
Ay ben ne yapıyorum şu an bu?
Video video.
Ee, masanın üstü.
Lan kızım.
Ya evim, evim.
Kızım evimden gider misin?
Sen de bu da benim evime gelmiş.
Gider misin? Al kovdum seni.
Ben de kapıları
Öyleyiz. Böyle ölürsün. Öldün mü sen? Ölmemiş ya.
ben kapıları kilitlemek istiyorum.
Ölsün. Kilitlersen içeriye girerler.
Aa, ışığı kapattım. Ege kapıyı.
Git evimden. Ah böyle gidersin işte.
Egemen kapı.
Yapışırsın yere. Heh, git bakayım.
Egemen zombi oluşunu göstersene. Hani hadi gidelim bari.
Karım.
Hadi.
Karım diyeceğim sana. Karım.
Hayır.
Aşkım.
Değil. <laughs> Eşek.
Aşkımsın sen.
Ablamın yine sesi çıktı Ege. Bir şey olmaz.
Karım. Karım.
Ben gidiyorum be.
Karımsın sen. Karımsın sen.
Egemen gidelim. Kapıyı kapat. Egemen kapıyı kapatma lütfen. Ege burada kalabiliriz. Bu ne ya? Ne oldu? Evet. Ege. Dıdıt. Ne oldu bu? Ha.
Ya karım neredesin karım? Şaka ya şaka.
Hayır.
Oyunda karım. Lan nereye gidiyorsun? Ana. Uçtu gitti.
Uçabiliyor musun?
Uçamıyoruz ama <laughs> uçmuş gibi göstereyim dedim. Bir şey.
Ege market ilk geldiğimiz yere gidebilir miyiz lütfen?
Egemen deme bana. Karı, kocam de.
Ege. Bana ne?
Kocam.
Şu an bir görürsün, sen görürsün. Görürsün, görürsün.
Seni burada zorla sokuyorum bu arada bunu. Bu kızı. Kocam de bana.
Ya ben bunu istemiyorum. Roblox.
Ya.
Heh. Evet şükür.
Ya ben uçağa gideyim bari.
Ben, Ege.
Ne var?
Sen.
Sürekli Ege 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 Ege.
Ama
Ne oldu?
ben de göbek adımı kullan o zaman, olmaz mı?
Ege. Benim gibi kadın mı var ya?
Benim göbek adımı.
Nehir.
Damla damla ya.
Nehir nehir. Farkında mısın nehir?
Ben şuradan şu evlere girmeye çalışacağım.
Ay saçımı güzelleştireyim bari. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Şimdi gidek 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 gidek.
Biliyor musunuz ben bu deliyle uğraşıyorum ya.
Ben nasıl bu deliyle uğraşıyorum?
Sen mi akıllısın ben mi?
Ben. Erkekler her şeye haklıdır.
Erkekler ama e, delidir işte.
Erkekler deli değildir. Erkekler akıllıdır. Kızlar delidir.
Yani Egemen şu senin o <laughs>
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi donum gitti. Bu ne? Arkadaşlar bu don, bu ne donu?
Şu an açık.
Söylesem moya giy, moya giyeyim dedim. Ne giydim ben ya? Dur. Götümü görebilecek miyim? Göremedim ya.
Manyak deli.
Bana deli deme.
Hadi başka bir şey giyelim.
Oo güzel.
Egemen çalabilir misin? Ben marketten eşyaları çalmıştım.
Wow.
Ege şuradan çık ya. Ya ben şuradan çıkıyor muyum ya? Roblox'a gireceğim geri.
Yes ya. Sus ya.
Ben markete gidiyorum. Neredesin? Egemen Park'ın salıncağında buluşalım.
Ha, arkadaşlar, dede babanız sigara içiyorsa ya da dedenizi, dedeniz bıraksın.
Bıraksın.
Çünkü benim dedem içti içti öldü sonradan.
Öl.
Bir gün öldü. Ölüverdi.
Ben nasıl
Fış diye su damlası gibi gitti.
ben nasıl öğrendiğimi söyleyeyim mi? Hani böyle camilerde okunuyor ya, kim öldü, hangi mahallede doğdu, ondan anladım.
Evet.
Annemler buraya gelince söyleyecekler. Allah. Kız ne oldu be?
Hı.
Ha.
Arkadaşlar videomu kapatacağım şimdi.
Niye?
Saatler geç şu an. Videomu kapatacağım.
Ege saat daha on olmamış.
Bu bankayı burayı kapatacağım videomu. Şimdi patlatacağım burayı.
Egemen beş dakika.
Patlatacağım. Patlatı, patlattığımda kapanacak. Kapatabilirsem. Ha.
Ege.
Kuzen, sana bir şey diyeyim mi?
Ha. Ben markete gidiyorum.
Bana kocam de.
Umurumda değil. Şu an dışarıda.
Ben kapat patlatamadım.
Akrabalar dışarıda biliyorsun değil mi? Duyuyorlar.
Hı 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 hı.
Park nereye gitti be? Park.
Arkadaşlar hoşça kalın.